Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun içerisinde çok çok önemli haberlerden bahsedeceğim sizlere. Kripto piyasası içerisinde çıkan müthiş haberler bence söz konusu. Özellikle XRP, Ripple ile ilgili bir haber var ki tadından yenmeyecek bence XRP holderları için. Bu haberlere ulaşabilmek adına videoyu lütfen sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Bununla beraber günün en çok öne çıkan kripto paralarının teknik görüntülerine bakacağız. Globaldeki piyasaların genel durumlarına bakacağız. Güzel ve bilgi dolu bir video ile yine sizin karşınızda olacağım arkadaşlar. Video içeriğine geçmeden önce yine her zamanki gibi hatırlatmamı da yapmak istiyorum. Beni Twitter'dan Ahmet Zd ismini kullanarak aratarak takip edebilirsiniz. Veya bu videonun açıklamalar kısmında bulunan linklerden de beni diğer platformlardan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Haydi lafı daha fazla uzatmadan geçelim videomuzun içeriğine. Dünya finans piyasalarına şöyle bir göz atacak olursak arkadaşlar, endeksler bazlı olarak genel olarak yukarıya doğru bir gidişin olduğunu görmekteyiz. Ciddi bir sıçrama olmasa da hafif hafif bir güvenden dolayı bu görüşmeler vesaire durumlarından kaynaklı bir güven ortamı oluşuyor gibi ve endeksler de bunları yukarıya doğru fiyatlıyor arkadaşlar. Yine özellikle bizim BIST 100 içerisinde İŞGO'nun dün %10 yükselmişti. Bugün gene %10 yukarıya doğru gidişi enteresan bir şekilde insanları heyecana getirdi. Özellikle yatırımcıların arkadaşlar takip edilmesi gereken hisselerden bir tanesidir bana göre. Vadeli endeksler tarafına geldiğimiz zaman korku endeksi haricinde diğer bütün endekslerde yukarıya doğru bir gidiş olduğunu yine görmekteyiz. Emtialar bazlı olarak tabii ki arkadaşlar korele, negatif korele bir şekilde gidiyor piyasalarla. Altın ve gümüşte aşağı yönlü bir gidişat olmasıyla birlikte petrol ve doğalgazda yukarıya doğru bir sıçrama tekrardan söz konusu oldu. Yaklaşık %2 ile 3 arasında bir böyle bir görüntü var. Şimdi isterseniz geçelim önemli haberlerimize arkadaşlar. İlk haberimiz FED tarafından geliyor. FED'den bir faiz kararı, FED başkanından bir faiz kararı geldi. Bulunan ortam içerisinde, Rusya durumlarından kaynaklı oluşan ortam içerisinde faiz kararının ertelenmesini bekliyordu piyasa arkadaşlar. Fakat FED başkanı çıktı ve dedi ki Mart ayı içerisinde, yani bu ay içerisinde faiz artışı olacak, bu ertelenmeyecek şeklinde bir açıklama yaptı ve şu anki piyasada bunları gayet güzel bir şekilde fiyatlıyor diyelim arkadaşlar. Bir diğer haberimiz yine Rusya ve Binance üzerinden geliyor. Binance üzerinden Rusların kripto para alamadığını, bankaların bunları engellediğini görmekteyiz. Bu da tabii ki Rusya'daki bu volümün, volatilitenin düşebileceği anlamını taşır. Unutmayın arkadaşlar, Rusya bu pazarda çok ciddi bir paya sahip. Bunu bir kenara not etmekte fayda var. Yine arkadaşlar Putin'den para çekimleriyle ilgili yeni bir yasaklama geldi. Daha önce Rus vatandaşlarının yurt dışına döviz çıkarmasını yasaklayan Putin, şimdi ise yabancıların Rusya'daki varlıklarını satıp çıkarmasını engelliyor. Putin böyle bir yasak getirmiş durumda, bunu da ifade edelim.
Yine arkadaşlar Ripple CEO'suna göre Rusya'nın kripto para borsalarından yararlanması imkansız. Neye göre bunu söylüyor tabii ki? Bankalara para yatıramayacaklar, yani içeriye para sokamayacaklar. Bu sebepten kaynaklı, yani Swift mesafesinden kaynaklı yasaklanma ve burada bir imkansızlık durumu söz konusu demiş. Fakat bana göre unuttuğu bir şey var veya söylemediği bir şey var. Rusya'nın halihazırda zaten içeride parası var arkadaşlar. Yani devlet de bunu daha önceden yapmış olabilir. Rusya devleti Tether almış olabilir. Diğer stable coinlerden almış olabilir. Diğer ne diyelim arkadaşlar, fiat paralardan almış olabilir. Bunun haricinde kripto paralardan almış olabilir ve bunlar soğuk cüzdanlarda duruyor olabilir. Bunları dışarıya çıkarttığı zaman farklı şeyler söz konusu olabilir arkadaşlar. Tek merkezli, tek düşünce yapısıyla bakmamak lazım diye düşünüyorum. Bir diğer haberimiz Avrupa Birliği tarafından, bakın güzel haberler dediğimden bir tanesi buydu arkadaşlar. Bitcoin'i yasaklamaktan vazgeçtiler. Bitcoin'den kasıt Proof of Work yöntemiyle bildiğiniz gibi Bitcoin'in madenciliği yapıyordu. Bu da enerji tüketimiyle ilgili çok fazla sıkıntılara sebebiyet veriyordu. Ve bu yasaklamanın, bununla ilgili yasaklamayla ilgili yapılacak çalışmaların rafa kaldırıldığını bu haberden görüyoruz. Ve gayet pozitif bir haberdir. Özellikle son düşüşlerde bu Proof of Work yasaklamasının altını çizmiştim arkadaşlar ve bu yasaklamanın rafa kalktığını görmesi de piyasaların oldukça rahatlatan piyasaları bir durum oldu. Bir diğer haberimiz kripto sektöründe öne çıkan gelişmeler. Bakınız burada birkaç tane sizlere bir şeyler aktarmak istiyorum arkadaşlar. Özellikle Huobi Floki'yi listeleyeceğini duyurdu. Listeleme kararı aldı ve Floki yukarıya doğru gidiyor ve gidişatına devam edecek. Bana göre buradaki en önemli haber. eBay'den kripto ödeme seçenekleri ekleme planı var. Bakın bu çok güzel bir haber arkadaşlar. Neden? Çünkü eBay platformuna baktığınız zaman bilmeyenler için söyleyelim. Bir alım satım platformu, yani bir n11.com gibi, bir hepsi buradaki gibi reklam gibi olmasın. Bunlar gibi bir global alış satış platformu aslında ve çok fazla hacim var. Yani içeride milyar dolarlar dönüyor. İşte bu milyar dolarların döndüğü bir sektöre, bir platforma siz kripto paralarla ödeme seçeneklerini koyarsanız kripto hacmi de yükselecektir. Hacim yükseldiği için kripto paraların değerleri de yükselecektir arkadaşlar. Bu sebepten oldukça önemli bir haber. İlerleyen süreçlerde bakalım eBay nasıl bir adım atacak. Bir diğer haberimiz İsrail Merkez Bankası'ndan geliyor. Yine güzel bir açıklama yapmışlar. Dijital para İsrail bankacılık sistemine zarar vermez. Bakın bunlar özellikle tabii ki dijital paradan kastımız bunların kendi normal paraları neydi arkadaşlar? Şekeldi. Şekelin dijital versiyonunu ortaya çıkarmaya çalışıyorlar. Bunun da esasen bankacılık sistemine zarar vermeyeceğini ifade etmiş durumdalar. Bunlar da tabii ki diğer dijital paralara da aslında olumlu bakılabileceğinin haberlerini, sinyallerini bizlere vermekte.
Peki şimdi bir diğer haberimiz Ukrayna tarafından. Ukrayna Bitcoin, Ethereum ve Polkadot bağışı yapanlara airdrop yapacağının müjdesini verdi. Burada hem teşekkürlerini belirttiler bu bağışları yapanlara, hem de anlık görüntü alınacak yakın dönemde ve bağış yapan kişilere airdrop verilecek. İçerik tam net değil, yani ne verileceği belli değil ama NFT içerikleri verileceği söyleniyor arkadaşlar. Burada böyle bir tahmin yürütmüş vaziyette analistler. Evet, bir diğer haberimiz yine Ukrayna tarafından totalde buraya yapılan, Ukrayna'ya yapılan bağış miktarı 30 milyon dolara aşmış vaziyette. Bu 30 milyon dolarlık hacim de aslında arkadaşlar piyasadaki volatiliteyi, hareketliliği sağladığı için kripto paraları da pozitif bir şekilde aslında yansıyor. Bunu da unutmamalı diyelim. Yine Ukrayna tarafından Rus işgalinin ortasında bulunan Ukrayna arkadaşlar öncelikle ne demişti? Bitcoin, Ethereum ve Tether'le bağış kabul ediyoruz demişti. Daha sonra şimdi Polkadot'la kampanyaya devam ediyorlar ve son olarak da Dogecoin, şu an için Dogecoin ile bağış kabul etmeye başladıklarını açıklamış vaziyetteler ve cüzdan adreslerinde gördüğünüz gibi vermiş durumdalar. Bir diğer güzel haber, Terra Luna bugün çok güzel seviyelere geldi. 2 gündür 3 gündür anlatıyoruz ve arkadaşlar ATH'a doğru gidebilir. Birazdan teknik anlamda da inceleyeceğiz. Kilitlenen toplam değerde Ethereum 2.0'ı geride bıraktığını görmekteyiz arkadaşlar. Özellikle fiyatının artışı sebeplerinden bir tanesi de Terra platformuyla birlikte Luna Foundation Guard'ın yani LFG'nin geçen hafta tezgah üstü piyasada Luna satışını duyurması kripto varlığın olumlu fiyatlanmasını sağlamış vaziyette. Kurum Luna satışıyla elde edilen sermayenin platformun sabit varlığı UST için Bitcoin tabanlı bir Forex rezervi oluşturmasını kullanacağını duyurdu. Yani özellikle bu LFG tarafından yapılan stable coinlere yönelik taban, bu rezerv oluşturma durumu arkadaşlar gerçekten Luna'nın fiyatını yukarıya doğru tetikliyor ki daha da tetikleyecek gibi. Bakalım ilerleyen süreçlerde daha nerelere gelecek? Markette 7. sıralara kadar geldi. Bakalım daha da yukarıları zorlayacak mı? Evet, geldik yine en önemli haberimiz arkadaşlar. XRP yatırımcıların beklediği bir haber. SEC ve Ripple'ın bildiğiniz gibi bir mahkeme durumu söz konusuydu ve şu an mahkemeyi yakından takip eden Hogan hukuk firmasının ortaklarından avukat Jeremy Hogan bir belge paylaştı. Son paylaşılan belgelere göre SEC ve Ripple arasında bir saatlik uzlaşma konuşmasının yapılacağını açıklamış ve bu uzlaşma neticesinde de Nisan veya Mayıs ayında uzlaşma olasılığının yüksek olduğunu kendisi ifade etmiş arkadaşlar. Bu yüzden XRP'de Nisan ve Mayıs aylarına oldukça dikkat etmekte fayda olacaktır. Bunun da altını çizerek sizlere ifade etmek istiyorum. Peki şimdi isterseniz piyasamızın şöyle genel bir görüntüsüne bakalım. Gate.io terminaline geldiğim zaman Bitcoin'in 44.360 dolar seviyelerinde olduğunu görüyorum. Ethereum 2968 seviyelerinde arkadaşlar.
Gate Token 6.78 dolar seviyelerine ulaşmış vaziyette. Bugün özellikle ön plana çıkan projelerden bir tanesi Frontier oldu arkadaşlar. %51, %52'lik artış oldu ve yükselişine gördüğünüz gibi devam ediyor. Bu gibi projelere ulaşabilmeniz için bakınız tekrardan söylüyorum. Gate.io gibi içerisinde çok fazla coin ve token bulunduran bir global ve ciddi hacimlerin olduğu borsaya kesinlikle üye olmanız lazım. İşlem yapmıyorsanız bile bir gün bir proje çıkar ve bu projeyi hızlı bir şekilde almanız gerekir. Sizin üyeliğiniz yoksa, önceden üye olmadıysanız kaçırabilirsiniz. Bunları kaçırmamak için kesinlikle Gate.io borsasına üyeliğinizi gerçekleştirin. Üye olmayan arkadaşlarım için aşağıda açıklamalar kısmında referans linkim bulunuyor. Bu linkten üyeliğinizi gerçekleştirebilirsiniz diyorum. Peki şimdi hızlı bir şekilde grafik analizlerine gelelim. Öncelikle Bitcoin ile hemen başlayacağız arkadaşlar. Bitcoin'de düşen trendin kırılımından sonra bir direnç bölgesinde bulunuyoruz. 3 gündür burası geçilmeye çalışıyor. Ortalama 45.500 dolar seviyelerinde bir direnç alanı var. Bakınız şu alan. Bu alanın geçilmesiyle beraber 47.330 dolar seviyeleri hedef olacak. Fakat buralardan bir satış yiyor, bir baskıyla karşı karşıya kalıyor arkadaşlar 1-2 gündür. Yukarıya doğru bir iğne attı bugün fakat yine geçemediğini görüyoruz. Günlük kapanışlar lazım bu 45.500 dolarların üzerinde, onu ifade edelim. Hedef seviyeleri daha sonra 51.000 ve 55.500 dolar seviyeleri olacaktır. Özellikle 55.500 dolar seviyelerine dikkat etmek lazım. Buralardan satış baskısı oluşabilir. Bunu da ifade edelim. Hemen geçiyorum Luna'nın grafiğine arkadaşlar. Luna'nın grafiğine şöyle bir gelip baktığımız zaman önemli bir direnç bölgesinin aslında geçilmeye çalışıldığı, hatta geçildiğini görmekteyiz. 3 gündür bu seviyenin üzerine iğnelemeler olduğunu görüyoruz ve bugün üzerine attı arkadaşlar. Özellikle 92-93 dolar seviyelerin üzerinde bir günlük kapanış olursa direkt ATH'a, yani en yüksek seviyeye yolculuk başlar, bunu ifade edeyim. Kısa vadeli işlem yapanlar için 91 doların altında stop işlemi uygulamanın faydalı olabileceğini ifade etmem gerekiyor. Evet, dün de Twitter'dan duyurduğum üzere arkadaşlar yeni bir projeyi kadrajıma almış vaziyetteyim. Bu proje Gari Token, Gari Network. Bu Gari Network nedir? Daha sonra detaylı bir video yapacağım ama kısa bir şekilde bahsedecek olursam TikTok'un Hindistan versiyonu olarak bakabilirsiniz. Global olmaya çalışıyorlar ve burada özellikle TikTok'tan farkı izledikçe siz burada para kazanabiliyorsunuz. Başkalarına para kazandırabiliyorsunuz. Esas maksat bu. Komüniteye, yani sosyalliğe bir önemi olduğu için Gari Network'ü ben de kadrajıma almak mecburiyetinde kaldım. Beğendiğim için esasen. Teknik anlamda çok fazla bir görüntüsü yok ama destek söyleyelim. Bakınız trend desteği şu an için 0.51 dolar seviyelerinde bulunuyor. Bakalım ilerleyen aşamalarda ne gibi bir hareket gerçekleştirecek. Evet, bugün bakmamı istediğiniz ve piyasada ön plana çıkan projelerden bir tanesi Mirror protokolde arkadaşlar MIR diye de geçiyor. Bunun grafiğine şöyle kısa da hemen bakacak olursak bakın şöyle aşağı doğru düşen bir kanalım olduğunu görüyorum. Bu kanalın dip seviyeleri arkadaşlar 0.63 dolarlarda bulunuyor. Fakat kısada bir düşen trendin kırılmış olduğunu ifade etmem lazım. Ve bu trende göre 1.27 dolar seviyelerinde bir destek var. Buradan dikkat etmemiz gereken desteği söyleyecek olursam 1.14 dolar seviyelerinin altına sarkıtmamaya dikkat ediniz pozisyonlarınızı. Sarkarsa biraz sıkıntı olabilir. Sırasıyla hedef bölgeleri 1.63, 2.08 ve yukarıda bulunan 2.75 dolar seviyeleri hedef, buradan yukarıya gidişatlar durumunda. Özellikle bu 2.75 önemli bir geçit olacak. Düşen trendin kırılımı. Buradan direkt hedef arkadaşlar 4 dolar seviyeleri olacaktır. Bunu da ifade edelim MIR token için. Evet, bir diğer incelememi istediğiniz proje tabii ki XRP projesi. XRP hemen şöyle genel bir görüntüyle baktığımız zaman bahsetmiş olduğum 0.8 doların hala altında. Gri alan 0.8 dolar seviyesi arkadaşlar. Bunun üzerine atamadığı her gün aşağı gitme meyili olacaktır. Bunu ifade edeyim. Yatayda 0.75 dolar seviyeleri ne olacak? Bizim destek bölgemiz olacak. 4 H'de şöyle bakarsanız bir düşen trendde olduğunu görüyoruz. Bu düşen trendin hala içerisinde 0.80 dediğim gibi kilit bölge olacak. Bunu mutlaka takipte kalınız. Evet, bir diğer projemiz Chainlink projesi arkadaşlar. Chainlink destekte tutunmaya devam ediyor. 15 dolar seviyelerinde bulunuyor. Özellikle Bitcoin'in yükselişinden pay alamamış projelerden bir tanesi bana kalırsa. Kısada bir düşen trend kırılımı söz konusu arkadaşlar. Bakın şöyle bir düşen trend varmış, kırılmış. Şu an hedef bölgesi kısada 17-30 dolar seviyeleridir. Özellikle yükselen trendin içerisine girebilirse, yani 18,5 dolar seviyelerinin üzerine atabilirse gayet pozitif ve bullish olacaktır. Bunu ifade etmemde fayda var arkadaşlar. Daha sonra buradan sonra hedef bölgesi 20-21 dolar seviyeleri olacaktır Chainlink için. Bir diğer projemiz Harmony One projesi. Harmony One projesine hemen hızlı bir şekilde şöyle gelecek olursak göstermiş olduğum üzere yatay destek ve özellikle arkadaşlar yükselen trend desteğinin çok güzel bir şekilde çalıştığını ifade etmeliyim. Ve şu an yatayda bulunan direnci geçiyor. Geçmek üzere 0.16 seviyeleri. Günlük kapanış 0.16 üzerinde olursa hedef bölgesi direkt 0.19-0.20 seviyelerinde olacak. Düşen de güzel bir trend kırılımı da gerçekleşmiş. Bununla beraber hedef bölgesi söylediğim 0.20'lerden sonra 0.23 dolar seviyelerinde bulunuyor. Bunu da ifade edelim. Harmony One projesinin grafiği gayet şu an son günlerde özellikle güzel duruyor. RSI'da da dipten destek alarak trend kırılımıyla beraber yukarıya gitmesi gayet başarılı olduğunu aslında gösteriyor. Bir diğer projemiz Audio projesi arkadaşlar. Audio projesinde bir direnç lokasyonunda olmamızdan dolayı dikkatli olmamız gerekiyor. 0.9 dolar seviyeleri bu direnç. 0.9 eğer geçilebilirse hedef bölgesi direkt 1.30 dolar seviyeleri olacaktır. 1.30 seviyesi daha önceden defalarca bakın satış yemiş bir bölgedir. Destek olarak da çalışmış. Bu bakımdan 1.30'un üzerinde günlük kapanışlar görürsek direkt bizim hedef bölgemiz 2 dolar seviyelerinde olacaktır.
Audio projesi için. Peki arkadaşlar, videomuz bayağı uzun oldu. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilir ve kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.